Ben biraz kara kutu gibiyim. Mesleğim icabı. Onlardan söz edeceğim. Psikoloğum, psikoloji profesörüyüm. Ee, ve bana iyi şeyler gelmiyor. Biraz da ben istiyorum iyi şeylerin gelmemesini. dört yüz bin çocuk benim tahminim. Bir kardeşimiz bunun daha fazla olduğunu söyledi. Ve buradakilerin çocuğu, yani şu arkada oturan hanım ablaların çocuğu bana geliyor. Çok yabancı değil. E artık on iki yirmi yaş arası ilgilenebiliyorum. Çünkü yirmi yaştan sonra bir şey yapamıyorum. Ya dertleşeceğim, bir konferans gibi düşünmeyin. Az önce söyledi başkanım. Emperyalizmle Anadolu'nun mücadelesi bu. Bunu böyle okumazsak yanlış yaparız. Çünkü biz yokuz. Biz sosyal medyada yokuz. Bakın beş tema. Bunu nasıl anlatırım bilmiyorum. Yani buradaki kitle de yanlış anlayabilir ama. Bu çağın beş temasından söz ediyorum. Eğlence, özgürlük, kadın hakları, hayvan hakları, çevre sevgisi. Çocuklara buradan geliyorlar. Buradan gelirken de müzikle, modayla, sinemayla, dizilerle geliyorlar. Ve biz bir şekilde ve şöyle anlatıyor. Bunlar İslam'da yok, bunlar dinde yok. Cerrahpaşa'da dört bin kız erkek olmak için bekliyor, biliyor musunuz? Zeynep Kamil'de de iki bin yedi yüz erkek kız olmak için bekliyor. Yaşları kaç biliyor musunuz? on iki ile on dokuz arası. Ve ben şuna o kadar eminim ki yüzde doksan dokuzunda hiçbir sorun yok. Yönlendirilmiş, sevdirilmiş, özendirilmiş. Kız şunu diyordu kardeşimiz, cool gösterilmiş. Ya isimlerde Ebrar, Ayşe Hümeyra, Ayşe Zeynep, Meryem Betül, Asiye Kamile isimler böyle. Bizim isimlerimiz. Ailesi seküler olanlarda böyle bir kopuş yok, onu söyleyeyim. Çünkü anlatılan, yaşanılan hayat onların önünde eğlence için, özgürlük için engel değil. Evet, yolunda giden kardeşlerimiz var. Buradalar. Oranı da bana göre yüzde yirmiyi geçmez. Biraz kötü şeyleri söyleyeyim.
Türk Psikiyatri Derneği işin içinde. Koray Başar ismini de vereyim. Adam Türk Psikiyatri Derneği değil, Türk Eşcinseller Derneği gibi çalışıyor. Herkes bu adamı şikayet etsin. Girsin baksın tweetine. Türk Psikiyatri Derneği'nin işi gücü göstermek. Eren Boz. Yazın Eren Boz'u Instagram'a. İntiharı nasıl sevdirdiğini görürsünüz. Altı tane görüştüğüm intihar eden kardeşimiz onu beğendikten sonra intihar etti. İntihar lobisi de var. Endokronin ve psikiyatri lobisi. Kan tahlili yazar gibi cinsiyet değiştirmesi uygundur diyor. Çünkü ameliyata da o giriyor. İki buçuk milyon bir ameliyat. Hormon haplarını da katarsanız üç dört milyona çıkıyor. Kim ödüyor bunu? Devlet. Bunları görmeden, bunların farkında olmadan birçok şeyi yanlış yaparız. Bak, bugün Hollanda'nın ithal ettiği ürünlerden en fazla ithal ettiği ürün ne biliyor musunuz? Yetişkin bezi. Sebebini söylemek istiyorum ama burada utanıyorum söylemekten. Ya büyük tuvaletlerini tutamıyorlar. Çocuklara cool gösteriliyor, sevimli gösteriliyor. B T S, K-pop. B T S izleyen burada da var eminim. Kardeşlerimizin içerisinde. Onlara hiçbir şey demiyorum. Sadece selam söylüyorum. Yani her yerde de aynı şeyi söyleyemiyorum. Ama dördü kız, üçü erkek. Hepsi bir hafta pembe giyiyor, hepsi bir hafta siyah giyiyor. Ve benim İmam Hatip'teki veya Kur'an kursundaki kardeşim bunların hangisi kız hangisi erkek diye çıldırıyor, merak ediyor. dört yüz bin çocuk. Asla İslam'la, dinle, yani bir müddet bana kalırsa bu dört yüz bin çocuk seneye beş yüz olur, altı yüz olur, yedi yüz olur. Çünkü o taraf cazip. Hiç mesela yani alkol içtikten sonra taciz eden veyahut kusan veya işte birini öldüren kimseyi göstermiyorlar sosyal medyada. Eğleneni gösteriyorlar, güzel yaşayanı gösteriyorlar, kafasını dağıtanı gösteriyorlar. Yani alkolü öyle sunuyorlar. Durum vahim. Ama tamamen bitik mi? Çok şükür değil. dört yüz bin kardeşimiz için dört yüz bin tane ilgilenen çıksa bir ayda bu iş tersine dönecek. Ben Allah'a şükür nasip oldu. İsmail Ağa'da okurken <clears throat> Kurstan kaçardım, maçardım ama derslerimi de verirdim. Onun için bazıları bana kızmadıkları için dersini verip benimle beraber kaçarlardı. Bir model olmuştu yani benim kurstan kaçmam. Faydası olmuştu. Ders başarı oranı artmıştı. Süreç bitti. Ee, ve mezun olma zamanım geldi. Ya üniversiteye gideceğim ya İsmail Ağa'da hoca olarak kalacağım. Hocalarım kalmamı istiyordu. Hafız yetiştirmemi istiyordu. Birisi bana dedi ki sen oku dedi. Üniversite oku dedi. Ben de o zaman emri bil maruf yapan hocalarımız, abilerimiz olurdu. Giderdi, içki içeni uyarırdı. Güzelce, kavlelleyin üzere. Benim de hep o günden beri, on dokuz yaşından beri aklımda şöyle bir soru vardı. Ta ki beş ay öncesine kadar. Acaba kursta mı kalsaydım? Daha mı faydalı olurdum diye. Çok şükür son beş altı aydır bu işin içine girdim. Yüze yakın kardeşimle görüştüm. Artık geliyorlar bana. Instagram'dan yazıyor. Şimdi buradan da yazanlar olacak. Yazsınlar. Hemen telefonumu veririm. otuzuyla aktif olarak görüşüyorum. Dekanım, İlim Yayma Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesiyim. T G S P'de yönetimdeyim. Çakop, Dünya Çakop Çocuk Aile Koruma Vakfı. Bakın buraya geliyorum. Buradan sonra bir yere gideceğiz. Yoğunum. Ama ne yapıyorum? Arabamda gezdiriyorum, tozduruyorum. Rol model oluyorum. Önce şöyle diyorum. Ya sen nerelisin? Ardahanlı yavrucuğum, Ardahan'dan ateist mi olur ya? Senin nenen hala inek sağıyor falan. Hoşuna gidiyor çocuğun. Zaten onu duymak istiyor. Evde dinden çıktım falan diyorlar ya, o onu istemiyor. Beni çerçevenin içine çekin ama beni bu halimle biraz idare edin diyor. Çünkü ben başka bir şey yapamıyorum diyor. Çevre çok kötü diyor. Tuzaktan uzak kalamıyorum diyor. Cazip diyor. Güzel diyor o taraf diyor. Evde baskı var, azap var, cehennem var. Başka bir şey yok ki evde diyor. Bu tarafa gideceğim ama beni biraz idare edin, geri gelirim diyor. Ama o, o noktada yakalarsanız tamam. Yakalayamazsanız geri gelmiyor. Annesi demiş ki ya İmam Hatip okuyacaksın ya başka bir şey okumayacaksın. Ayşe Zeynep de ismi, Nil yaptı şimdi ismini. Müthiş bir isim değiştirme modası var. İstemiyorlar isimleri. Tamam okumuyorum o zaman demiş. Evde iki yüz kişi İslamofobik yapmış Twitter'dan. Şimdi annesi İmam Hatip dışında bir okula göndermeyerek ne yaptı çocuğu?
Yani sevdirmeden, zorla, baskıyla ne kadar tutabilirsiniz? Üniversite birlere çok dikkat edin. Üniversite birlerde bir patlama oluyor. Müthiş bir patlama oluyor. Ben te, e, ebabil kılıp, e, evabil namazı kılıp inanmayan kardeşim var. E, öyle görünüyor evde. Artık hiçbir şey, yani benim için e, tamam paranoyak mı olalım? Oğlum paranoyak olmak aptal olmaktan iyidir. Ama sevin, değer verin, ilgilenin, her haliyle kabul edin. Büyük günahlar ve fuhşiyat dışındaki hatalarını hoş görün. Onu çerçevede tutun. Dini bilgi eksiği yok, mayası sağlam. O bir gün gelecek. Bakın ben tek başıma bu kadar yoğunluk içerisinde kendimi asla riyadan uzak etsin Allah hepimizi. Anlatıyorum ki örnek olsun diye. Siz de yaparsınız. beş altı ayda Taceddin Hocam da şimdi Allah'a şükür beraber. Şimdi gideceğiz İzcilik Başkanı'na, ne yapabiliriz? Bize açsın kampları, bu çocukları getirelim orada. Bize gelmez, az önce caminin girişinde Muhammed kardeşimle baktım orada e tamam bir şeyler yapıyorlar. İşte biraz la ama camiye gelmiş, tamam bu çocuk tamam kalsın orada. Bu çocuk tamam. Buraya kadar gelmiş. Böyle bakacağız. Buraya gelmese Kadıköy'e gidecek, ateistlerin kafesinde oturacak. Ya bu farkındalığı anlatabiliyor mu? Belki çok, ya ne yapıyor bu adam diye düşünenler olabilir. Yani onları da anlayışla karşılıyorum. Ama ben yangının içindeyim. otuz kardeşimizin Allah'a şükür beşi altısı Asiye, Nil, Ebrar, Hacer, Ömer. Ömer daha tam oldu mu hocam bilmiyorum ama olur herhalde. Hocam gördü. Bu beş kardeşimiz şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Hocam biz de yardım edelim diyor. Bu bunalımdan çıksın, inançsızlık, eşcinsellik, intihar bunalımından çıksın. Bunların ortak özelliği hepsi en az birer ikişer kere bunu denemiş olmaları. Uğraşacağız. Vallahi buradan çıkıp yakınlarınızdan, yeğenlerinizden kuzu, yani bana mı çok anormal geliyor bilmiyorum. Ben farklı bir yerde miyim yani? Çok mu farklı şeyler anlatıyorum? Burada hiç öyle bir şey yok mu? Biraz böyle şey bakıyorsunuz da. Hani hep bana mı geliyor? Onu da soruyorum zaman zaman. Ama bana gelene dokunduğumda bir tane daha yanında çıkıyor. Ve dindar ailelerde çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Bu tersine döner. Tek tek ilgilenirsek. Onların istediği neyse biz verelim. Bizim çatımızın altında yapsın. Yolunda giden kardeşlerimiz var. Onlar iki bin otuzda lazım olacak.
iki bin otuzda herkes gerçek İslam'ı arayacak. Ama soru şu. Biz bu sekiz yıl, on yıl içerisinde kaç kardeşimizi telef edeceğiz, heder edeceğiz? Emperyalizm kaçını bizden alacak? Aldığını da kötü alıyor. Aldığı, mesela seküler bir ailede büyüyen bir çocuk, tamam. Bazı şeyleri yapıyor, ediyor, eğleniyor falan ama itikadi anlamda belki bizim gibi değil, bakmıyor ama İslamofobik olmuyor. Bizden giden direkt İslamofobik oluyor, onu söyleyeyim. Tehlike burada. Bunu İslamofobik kim yapıyor? Büyük oranda aile. Aile itiyor, emperyalizm çekiyor. Eren Boz'a bakın. Keşke evcil bir tabutum olsa. Türkiye'den nefret ediyorum. Muhalefet de bunu yapıyor. Allah kahretsin onlara. Türkiye'de yaşanacak bir yer yok gibi gösteriyor. Bunu kim söylüyorsa bu ülkenin evladı değildir. Kim bu ülkeden bu çocuğu soğutuyorsa bu ülkenin evladı değildir. Kimse Amerikan emperyalizmin uşağıdır. Ben, bana geliyor o çocuk. Ve hepsi şu anki iktidara müthiş öfkeli. Sırf İslam üzere bir şeyler yapabildiği için. Ben seneye yokum, onu söyleyeyim. Seneye Haziran'da ben yokum. Olamam büyük ihtimalle. Çünkü L-, Kaos G L her hafta tehdit ediyor. Psikiyatri lobileri tehdit ediyor. İntihar lobisi tehdit ediyor. Muhalefete zaten her yerde söylüyorum, söyleyeceğim. Benim yaşamam için, İhsan hocamın yaşaması için, Ebubekir hocamın yaşaması için bugünler lazım bize. Bırakırlar mı sanıyorsunuz? Bir haftada, bir haftada bütün hatalarına rağmen ben siyasi bir mülahaza yapmıyorum. Bana Allah'a diyorum ki ya Rabbim bana yüz yıl ömür ver. Az önce konuştuk Taceddin hocamla. Şu işi devam ettireyim yüz yıl. Ama herkes yaparsa bir yılda bu iş tersine döner. İlgilenin. İtmeyin. Piercing tap- takıyor, açık giyiniyor ama bilmiyorsunuz o kim biliyor musunuz? Arkadakilerin çocuğu. İtmeyin. Gördüğünüzde burun kıvırmayın, yüz ekşitmeyin. Büyük de konuşmayın. Çok net konuşuyorum. İsimleri söyledim. Lobileri söyledim. Çocuğu evden azıcık gittiğimizde nasıl oranın vakum gibi o çocuğu çektiğini söyledim. Vakum gibi. Bakın dine girmek çok zor. Bir ay uğraşıyorum. Çıkması iki saat. Sosyal medyada kim çıkıyor karşısına? Evden hakaret gördüğü anda. Kim çıkıyor? Evet, sürem de bitti. Yani bir hasbihal oldu ama bunu her yerde anlatacağım. Herkes ilgilensin. Abilik yapın, ablalık yapın. İslam'ın hoş yönünü, güzel yönünü gösterin.
Sizi, sizi sevsin ki sizin sevdiğinizi de sevsin. Sizi severse İslam'ı da sever. Siz İslam üzere olduğunuz için. Sizi sevmezse İslam'ı da sevmiyor. Ailelerin fonksiyonu bu. Tabii çok uzun ama süremiz kısa. Hakkınızı helal edin. Anlayana selam olsun, anlamayana da selam olsun. Dertli bir kardeşiniz.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.